Yönetmen olarak,
Küçücük izah edeyim. Deli Yürek Bumerang Cehennemi Diyarbakır'da çekildi.
yapımcı olarak
O dönemde bölgenin istihbarat e, başkanı, yani tam ünvanını bilmiyorum, Atilla Uğur imiş, sonradan öğrendik.
Hı. Başkan yardımcısı.
Başkan yardımcısı. E, yani e, o da e, Kaşif Kozinoğlu'nun e, kendi mit dos, iç dosyalaşma, iç iletişimlerinde e, yazan bir bilgidir.
on dokuz iki iki bin beş tarihinde Milliyet'te yayınlanan bir haber.
Evet. Evet, e, o kendi istihbaratlar arasındaki bence çatışmanın medyaya yansımış, yansımış halidir.
satılması.
Çünkü Çakıcı e, mevzusu o, o dönemde çok gündemdeydi. Gazetelerde gündemdeydi. E, yine Kozinoğlu meselesi o yüzden gazetelere yansıdı. Hmm. Arada Osman Sınavı'nda adı evet. geçmiş. Bunları tabii Osman Sınavı, e, Osman Sınav'a dair bir şeyler söylemek için söylemiyorum. Ama hani böyle e, birileri buna evrak var gibi söylüyor. Bu konu e, kendi istihbaratlar arasındaki bir meseledir. Devletin iç, iç, içerisiyle ilgili bir meseledir. Bizle ilgili bir mesele değildir.
Bir tür e, iddia, yani kimi köşe yazarları tarafından gündeme getirilen iddia, e, söz konusu ilişkiden hareketle size bir takım bilgilerin verildiği, bunları sizin senaryolaştırdığınız şey.
E, hadi biz şu, ben çok basit yüz elli bölümlük senaryoları, bilgi de değil, senaryoları vereyim de birisi bir Kurtlar Vadisi gibi bir şey yazsın. Bakalım nasıl yazacak yani.
Bir de bilgi ve birikimimize haksızlık yani, bunu zul addediyoruz. Bir de yani devletin kurumları işini gücünü bırakacak senaryo mu yazacaklar yani? <laughs> Bu kadar basit bir şey mi? Bir, ya, bir dizi yazacaksınız, bunu tutturacaksınız, bunu yüz bölüm, yüz elli bölüm sürdüreceksiniz. Bu çok zor iş. Ben yalnız şurada V T R'de çok güzel bir şey izledim. Kurtlar Vadisi'nin en büyük başarıları